Selamünaleyküm arkadaşlar. Dkab Alan Savunması kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurban ibadetini işleyeceğiz inşallah. Dersimize başlamadan önce ufak hatırlatmamızı yapalım. Videonun açıklama kısmında sizlerle bir link paylaştım. O linke tıklayarak hazırlamış olduğumuz video ders notunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Kurban ibadeti arkadaşlar hicretin ikinci yılında meşru kılınmıştır. Kurban ibadeti Hanefi mezhebine göre vacip kabul edilirken üç mezhebe göre, İmameyn'e göre, Caferiye mezhebine göre, Zeydiye mezhebine göre de sünneti müekkede kabul edilmiştir. Burada fark niye ortaya çıkıyor? Çünkü Kevser suresinde şöyle bir şey var. Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Bu ayet diğer üç mezhebe göre sadece Peygamber Efendimiz'e bir emir olarak gelmişken Hanefi mezhebine göre tüm insanlığa gelmiş bir emirdir. Şimdi ölmüş kimse için kurban kesilir mi? Eğer ki ölmüş kişinin vasiyeti veya bir adağı varsa kurban kesilmesi için bu vasiyet tüm mezheplerce yerine getirilir. Fakat ölen kimsenin böyle bir vasiyeti veya adağı yok. O zaman kurban kesmek istiyorsa Şafii mezhebi bu durumda kesilmesini mekruh görmüştür. Ama diğer mezhepler caiz görür arkadaşlar. Yükümlülük şartlarına baktığımızda kişinin hür, Müslüman, akıllı, baliğ ve mukim olması gerekir. Ve Hanefi mezhebince zenginlik şartı vardır. Eğer ki kişi hadiste ne diyor? Kim imkanı olduğu halde. İmkanı demek para demek. O zaman Hanefi mezhebi kim zengin olduğu halde bu ibadeti yerine getirmiyorsa günaha girmiştir diyecek. Onun üzerine vaciptir diyecek. Diğer mezhepler zaten sünnet kabul edildiği için zenginlik şartı koymamışlardır arkadaşlar. Hanefi mezhebi de zenginliğin ölçüsü nedir diyecek? Nisap miktarı diyecek. Zekatta olduğu gibi nisap miktarı. Bir kişinin nisap miktarı malı varsa kurban kesmekle yükümlü diyecek. Ama zekattan tek farkı ne? Üzerinden bir yıl geçme şartı yok arkadaşlar. Hemen kurbanın geçerli olma şartları yani sıhhat şartlarına baktığımızda arkadaşlar dinen kabul edilen hayvan türleri bellidir. Koyun, keçi, sığır, manda, deve ve bunların cinsleri arkadaşlar. Bunlar kurban ol, kurban edilir. Bunlar dışındaki hayvanların kurban edilmesi tahrimen mekruhtur. Tavuk, kaz, ördek gibi hayvanların kurban edilmesi tahrimen mekruhtur arkadaşlar. Kurban edilecek hayvanın yaşlarına baktığımızda koyun ve keçinin en az bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Ama buraya bir parantez açalım. Koyun altı ayını doldurduktan sonra bir yaşında gibi gösteriyorsa, yani etliyse, büyük duruyorsa o koyun da o kuzu da kurban edilebilir arkadaşlar. Sığır ve mandaya baktığımızda ise iki yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Devede ise beş yaşını doldurmuş olması gerekiyor arkadaşlar.
Koyun ve keçi küçükbaş hayvanlar sadece bir kişi için kurban edilir. Sığır ve manda, deve gibi hayvanlar en fazla yedi kişiye kadar kurban edilebilir arkadaşlar. Ama burada bir parantez açalım. Malikiler ne diyecek? Kurban ibadeti bireysel yapılacak bir ibadettir. Böyle ortaklaşa bir hayvan kesimi uygun değil diyecektir arkadaşlar. O zaman Malikilik mezhebinde ortak kurban anlayışı var mı? Yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kurban olmayı engelleyen kusurlardan birisi olmaması gerekir. Yani hayvanın iki gözünün veya bir gözünün kör olmaması, yürüyemeyecek kadar topal, kötürüm derecesinde hasta, kesim yerine gidemeyecek kadar zayıf veya düşkün, kulağının veya kuyruğunun yarısından çoğunun kesilmiş olması, boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırılmış olması, dilinin kesilmiş olması, bunlar kusurdur arkadaşlar ve bu kusurlar kurban edilmeyi engeller. Ama doğuştan boynuzsuz olursa arkadaşlar bunda bir sakınca yok. Unutmuyoruz. Boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırılırsa sonradan kusurdur. Ama doğuştan boynuzsuz olarak doğarsa bir hayvan bu kusur değildir. Şaşı, topal veya dengesiz olursa bu kusur değildir. Gözü kör olursa kusur ama şaşı olursa kusur değil arkadaşlar. Bulaşıcı hastalığı varsa kusurdur. Fakat biraz hasta olursa kusur değildir. Bir kulağı veya kuyruğu yarısından çoğu kesilirse kusurdur. Fakat kulağının bir kısmı yırtılırsa, delinirse bu kusur değildir arkadaşlar. Sakınca yoktur. Peki ben sağlıklı bir hayvan aldım kurban niyetiyle. Evime bahçeme getirdim, hayvanı bağladım, kurbana kadar bekletiyorum. O süre zarfında sağlıklı olan hayvan kusurlu hale gelirse kurban edilir mi? Hanefi ve Maliki mezhebine göre kurban edilmezken Şafii ve Hanbeli mezhebine göre kurban edilebilir. Peki burayı da geçtim. Sağlıklı bir hayvan aldım. Kurban sabahı oldu. Kurbanı keserken bir kaza yaşandı ve hayvan kusurlu hale geldi. O özelliklerden birisi gerçekleşti. O zaman arkadaşlar kesim esnasında sakatlanırsa sıkıntının olmadığını biliyoruz. Tüm mezheplerce o hayvanın kurban edileceğini biliyoruz arkadaşlar. Diğer şartlara baktığımızda kurban belirlenmiş vakitte kesilmesi gerekir. Kurban kesme günleri yani eyyam-ı nahr dediğimiz şeydir arkadaşlar. Hanefi mezhebine göre kurban bayramının ilk üç günüdür. Şafii mezhebi ise kurban bayramının dördüncü gününde de kurban kesileceğini söylüyor arkadaşlar. Ama iki mezhebin de ortak olduğu şey birinci gün kesilmesinin daha faziletli olduğunu da hemfikirler.
Diğer bir başlığımızda ise kurbanın ibadet niyetiyle yapılması gerekir. Yedi kişi birleşti, bir ineği kurban edecek ama aralarından bir kişi kurban niyetiyle değil de et elde etmek için kestiyse Hanefi mezhebine göre o kesilen hayvandaki altı kişinin kurban niyetiyle olması fark etmez. Bir kişi et niyetiyle girdiyse o hayvan kurban edilmiş sayılmaz. Kişiler kurban ibadetini yerine getirmiş sayılmaz. Şafii ve Hanbeli mezhebine baktığımızda ise bir kişinin bu niyetle girmesi kurban ibadetine zarar vermez. Malikilik mezhebinde zaten ne vardı? Ortak kurban diye bir şey yok. Kurban ibadet niyetiyle yerine getirilir ve bireysel olarak tek başına kesilir kurban diyorlar. Bunu da dedikten sonra kurban kesimiyle ilgili birkaç şey söyleyelim. Kurban kesileceğinde arkadaşlar kıbleye karşı sol tarafı üzerine yatırılır hayvan. Bıçakla keserken Bismillahı Allahu Ekber denilir. Eğer ki bir kişi Allah adını sehven yani yanlışlıkla unutursa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kurban geçerlidir. Fakat bir kişi bilerek kasıtlı bir şekilde Allah adını terk ederse ne olacak? Hanefi mezhebine göre o hayvanın eti yenmez. Kurban olmayı geçti, hayvanın eti bile yenmez. Haram olur arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Kurban etinin üçte biri aile fertlerine, diğer üçte biri fakirlere, diğer üçte biri ise eşe, dosta, akrabaya, evine gelen insanlara ikram edilecek arkadaşlar. Her mükellefin, her kişinin kurbanı kendi kesmesi menduptur, tavsiye edilmiştir. Fakat vekalet yoluyla da kurban kesilir arkadaşlar. Bunlara da değindikten sonra kurban çeşitlerine gelelim. Ö S Y M'nin en çok sevdiği ve sorduğu kısım bu başlıktır arkadaşlar. İlk olarak adak ve nezir kurbanını görüyoruz. Bir şeyin olmasına veya olmamasına bağlanarak adanmış kurbana adak kurban diyor. Hükmü vaciptir. Adak kurbanının hükmü vaciptir. Bunu unutmuyoruz ve kişinin ve ailesinin e, yiyemediğini bilmemiz gerekiyor. Akika ve nesike kurbanına geldiğimizde nesike ismini bilmemiz gerekiyor. Çocuğun doğumundan sonra Allah'a şükür amacıyla kesilen kurbana biz akika diyoruz. Doğduğu günden sonra yedinci gün kesilmesi daha faziletlidir, müstahaptır arkadaşlar. E, fakat ergenlik çağına kadar da kesilebilir. Bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Sünnettir ve kişi, ailesi akika kurbanının etinden yiyebilir mi? Evet, yiyebilir. Peygamber Efendimiz doğan erkek çocukları için ikişer tane kurban keserken doğan kız çocukları için birer tane akika kurbanı kesmiştir. Hediye kurbanına baktığımızda arkadaşlar, hac ve umre e, ibadeti esnasında kesilen kurbanlara biz hediye kurban diyoruz. Burada bizim asıl demek istediğimizde temettü ve kıran haccı yapan kişilerin orada hem haccı ve hem umreyi aynı dönemde yaptıkları için Allah'a şükür niyetiyle kesmek zorunda oldukları, vacip oldukları kurbandır.
O zaman temettü ve kıran haccı yapan kişilerin kurban kesmesi vacip mi? Vaciptir arkadaşlar. Şafii mezhebine göre kişi ve ailesi bu kurbandan yiyemez. Aynı zamanda temettü ve kıran haccında kesilecek kurbanların haremde kesilmesi gerekir arkadaşlar. Yani kişi memleketine dönünce keseyim diye bir olay. Ceza ve ihsar kurbanı. Arkadaşlar ceza ve kefaret kurbanları. Kurbanı kesmesi arkadaşlar vaciptir. Aynı zamanda kişi kendisi ve ailesi bunda, bu kurbanın etinden yiyemez arkadaşlar. Udhiye kurbanına baktığımızda ise belli bir vakitte yani eyyam-ı nahır günlerinde kesilen kurbana biz udhiye kurbanı diyoruz. Hükmü Hanefi mezhebine göre vacipken diğer mezheplere göre sünnet-i müekket olduğunu söyledik ve kişi, ailesi bu kurbanın etinden yiyebilir. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kişinin ve ailesinin yiyemediği kurban çeşitleri dediğimizde adak kurbanını, ceza kurbanını, ihsar kurbanını görüyoruz. Vacip olarak baktığımızda ise adak kurbanının, udhiye kurbanının, hediye kurbanının ve ceza kurbanının vacip olduğunu görüyoruz.